Yine aylardan Kasım. Tavuk. Sanki sende kaldı bir yanım. Tavuk. Horoz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız, ne var ne yok. Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Çok şükür yaramaz bir şeyimiz yok. Kasım ayına girdik. Havalar soğudu. Kış geliyor. Artık bundan sonra yağmur, çamur, kar, boran, fırtına. Artık yaz bitti arkadaşlar. Şöyle bir girelim ahıra. Hayvanlarımıza bir bakalım. Dün gece çok güzel bir yağmur yağdı arkadaşlar. Epey yağmur yağdı. Ortalık çamur çaplak. Bu neye girmiş buraya ya? Seher sen niye girdin buraya kızım? He? Seher buraya girmiş arkadaşlar. Altın da burada yatıyor. Altının ayırsız annesi de burada. Bundan uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu bizim başımıza dert oldu. Diyorsunuz takipçiler var kesiver gitsin diyorsunuz da vallahi bunu kesmeye keserim ben de, bunu kesersem yazık, bu garip ne olacak arkadaşlar? Bu altın ne olacak altın? Altını emzirecek inek yok burada. Yani bunun durması lazım, burada kalması lazım, yaşaması lazım. Hem de süt vermesi lazım yani. Süt vermesi lazım ki bu hayvan karnını doyursun arkadaşlar. Yok. Alternatifi yok. Mecbur buna 2-3 ay bakacağız yani, besleyeceğiz. Beslemek zorundayız. Gel oğlum gel. Gel bu değil. Bunu ememen oğlum sen la. Bunu ememen oğlum. O da yeni düve oğlum. Emilmez o, emilmez. Vallahi arkadaşlar bir garip bir garip var ya, kimi tutsa kimi bulsa emmeye çalışıyor. Dün akşam dışarı çıktı. İnekleri falan emmeye çalışıyor. Buzağlar emmeye çalışıyor. Çok da güzel maşallah. Oğlum bu düve bu emilmez oğlum, altın. Bunun memeleri yok oğlum. <laughs> Bunun memeleri yok oğlum, yok. Bunun memeleri yok. Olsa da emzirsin kendini seni. Hadi annene gitti. Belki şeye gelir oğlum. Hayra gelir seni emzirir. Arkadaşlar şöyle bir gezelim. Çamur çok güzel. Hayvanlar çamura yatıyorlar güzelce. Etleniyorlar. Besideki düveler de yavaş yavaş toparlanıyor. Bunlar da çok zayıflar bunlar ya. Bunlar var ya, bunlar en az 2 ay yemesi lazım arkadaşlar. Bir şeye benzemeleri için.
Şuradan şöyle girelim. Sürünün içine bir gidelim, gezelim. Bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Geyik. Ay, ay. Bizim damızlık dişiler, bu musti bakın arkadaşlar, bizim damızlık düve değil bu musti. Bu da tüylerini döküyor artık. Değil mi oğlum? Tüylerini atıyor, siyah olacak arkadaşlar. Siyah, kafa beyaz olacak. Ben buna küçük babanın yavrusu diyordum da herhalde bu da Herkül'ün yavrusu arkadaşlar. Büyüdükçe Herkül'e benziyor. Benziyor. Saat 2, yem saatlerine daha var bir saat, 1,5 saat. Yem vermeden dedim şöyle bir videolarını çekeyim. Sizin sormuş olduğunuz sorular var. Onlara elimden geldiğince cevap vereyim. Aha bu ne? Kız. Sen mi oldun yoksa sen? Yok, bu ne? Bunu kim yaptı? Gülseren? Sen mi oldun kızım? Yok değil mi? Yok, işhalin yok. Bunun da sıcak. Kalk bakayım. Kalk bakayım kızım. Kalk. Gülseren. İyi misin kızım? He? Ne oldu kızım? Kalk bakayım. Hadi bir kalk bakayım. Kalk da bir bakayım nasıl kalkıyorsun. Kalk bakayım, kendine mi? Kalk. Arkadaşlar Gülseren ishal olmuş. Ne ara oldun kızım sen? Ben sana daha sabah baktım, bir şeyin yoktu. Rota mı oldun yoksa? Ayakta duramıyor arkadaşlar. Yok, genleşiyor. İyi. Çok mu uyudun kız? Ne yaptın sen? He? Çok mu uyudun kızım? Allah Allah. Ne oldu kızım sana? He? Ne oldu? Ağzını yüzünü de yarıyor ama acıkmış. Ne oldu kızım? Buna bakacağız arkadaşlar. Bunun bir sıkıntısı var. Bu ishal Tedavisini nasıl yapıyorsunuz diyen arkadaşlar vardı. Ama bak bu ishal, bu ekol değil arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle rota olmuş, rota. Zaten şey de bak yürüyüşü yok, hop yürüyemedi, gördünüz mü? Kemikleri tutmuyor şu anda. Ama güzel genleşiyor. Sarhoş gibi olmuş. Kemikler tutmuyor arkadaşlar. Büyük ihtimal ağrıyordur eklem yerleri. Ayakları tutmuyor. Rota olmuş bu. Bunu tedavi etmemiz lazım. Vallahi ekolisi, rotası, kriptosu, aklınıza ne gelirse bir sürü ishal çeşidi işte. Çeşit çeşit ishal var. Bizim burada da hepsi var ya. Vallahi ne olacak bilmiyorum bu halimiz. İshalin tedavisini soran arkadaşlarım var. İshalin tedavisi arkadaşlar, en büyük tedavi yöntemi erken teşhis. İshali erken teşhis edebilirsek, bakın buraya birisi daha yapmış. Bak bu da rota. Ekşime yapmış süt içeride. Onu kim yapmış? O mu yaptı acaba onu da? Özgür'de bir şey yok. Leyla'da bir şey yok. Yonca'da bir şey yok. Ha, onu da bu yapmış arkadaşlar. Barış. Barış da rota olmuş. Barış da ishal arkadaşlar. Barış'ı da tedavi yapacağız. Barış. Ne oldu oğlum? Sana ne oldu lan? He? Ekoli bitiyor, rota başlıyor arkadaşlar. Rota bitiyor, kripto başlıyor. Bu ishalle böyle uğraşıyoruz. Herkül'de dün akşam yağmur yağdı. Ortalık çamurdu. Bugün rüzgar kurutmuş buralar arkadaşlar. Rüzgar deyince kurumuş. Herkül de dün gitmiş kafayı gözü çamura sürmüş. Gece çok oynadı bu, çok. Gece çok koşturdu sağda solda. Bunlar ne oğlum? <laughs> Bunlar ne oğlum? Ne yaptın kendine sen lan? He? Sen kendine ne yaptın lan? Ne yaptın lan sen kendine? Koca oğlan. İshalin tedavisi erken teşhis arkadaşlar. Ne kadar erken görürseniz o kadar önüne geçersiniz ishalin. Ekoli'ye uyguladığımız tedavi yöntemi bizim ilk öncelik elektrolit, yani sıvı kaybını önlemek arkadaşlar. Sıvı kaybını, vücuttaki sıvı kaybını ne kadar takviye edersek, hızlı takviye edersek hayvanın kendini Toplaması daha çabuk oluyor. Şimdi bildirim geldi. 5 inek 200 bin nasıl kazanır abi diyor. Bu herhalde bizim geçen 5 inek hesabımızı yapmıştık ya. Bu hesaba yorum yapmış bir arkadaş. 5 inek 200 bin nasıl kazanır abi diyor. Vallahi 5 inek buzağı öldürmezsen 200 bin kazanır kardeşim. Onun da cevabını buradan vermiş olalım. Buzağı öldürmezsek 5 inek 200 bin kazanır arkadaşlar. Ben bu ishal tedavisi sonra arkadaşlara demiştim ya, hani hayvan ishal olsun tedavisini yapalım öyle gösterelim demiştim de. İnşallah ishal olmazlar da biz bir daha video çekmeyiz. Şimdi biz şurup içiriyoruz arkadaşlar. İshal olduğu gün mesela ben bunun ishal olmaması için çok uğraştım. Çok şey denedim. Ha, Gülseren geliyor annesine, kalktı. Sallana sallana geliyor vallahi. Kalk bayım kızım. Kalk anne, yavrun geliyor. Gülseren rota olmuş arkadaşlar. Rota rota. Gülseren rota olmuş. Annesine gidiyor şimdi, emecek annesini. Sallanıyor. Mesela şimdi Gülseren'e nasıl bir tedavi uygulayacağız? Gülseren'e toz içeceğiz arkadaşlar. Toz var, ishal tozu. Onu içireceğiz. Bir de serum veririz. İnşallah yarına kendini toparlar. Erken gördük yani. Şimdi gördük. Sabah bir şey yoktu bunun. Daha yeni olmuş. Erken gördüğümüz için tedaviye çabucak yanıt verirse bu da emme isteği var. Emmek istiyor ama emmiyor şu anda yani. Annesini emiyormuş gibi gözüküyor ama emmiyor şu anda arkadaşlar. Emmek isteği var sadece. Emmeye çalışıyor. Şimdi ben bu ilaçların isimlerini falan vermek istemiyorum arkadaşlar. Biz burada kimsenin reklamını yapmıyoruz. Yani bizim biliyorsunuz buzağı doğuyor. Ertesi gün ishal oluyor. İshal olduktan sonra 1,5 litre su içiriyorum ben. Elektrolit yapıyorum. Elektroliti biz kendimiz hazırlamıyoruz. Uğraşmıyoruz yani elektrolit hazırlamaya. Zaten para değil onlar. Hazırları satılıyor arkadaşlar. Toz halinde var. Ondan sonra sıvı halde var elektrolitler. Bunlar suyla karıştırılıp içirilebiliyor hayvanlara. Onlardan kullanıyoruz. Suyu zorla içiriyoruz yani. Sonda yoluyla direkt midesine gönderiyoruz. Bir de bunun şurubu var arkadaşlar. İshal şurubu.
Yani sıvıyı katı hale getirebiliyor bu şurup yani. Çok iyi bir şurup. 3-4 saat içinde direkt mideye müdahale ediyor. Midedeki o bizim gönderdiğimiz suyu katı hale getiriyor. Yavaş yavaş hayvanın ishalini önlüyor arkadaşlar. Çalışıyor yani. Bizim burada çalışıyor. Bu şekilde ishalin önüne geçiyoruz. Bir de C vitamini vuruyoruz. Bu tedaviler bizim veterinerimizin arkadaşlar. Bizim veterinerimiz çok iyi. Allah başımızdan eksik etmesin. Veterinerimiz bize bu taktiği gösterdi. Biz bu taktiği uyguluyoruz yani. Böyle devam ediyoruz. Çok şükür de hayvanların hepsi ishalini atlatıyorlar yani. Hasarsız atlatıyorlar yani. O da erken teşhis işte. Hani saatini bildiğimiz için hani hayvan ishal olacağı saati biliyoruz arkadaşlar. O yüzden erken müdahale ediyoruz. Hemen de bir gün içinde ishali çözülmüş oluyor. Ancak bu Gülseren'in olduğu ishal roto arkadaşlar. Bu E. coli değil. Bu ishaller çeşit çeşit biliyorsunuz yani. Bu emiyor bak, tutmuş maşallah. Emiyor iyi, ben bunun şimdi üstünde bir şurup içiririm bunu arkadaşlar. O şurubundan hemencecik toparlar. Emiyor. İyi maşallah, emiyor çok şükür ya. Barış da geldi. Barış da emiyor. Kemal Sunal'ın bir filmi var ya arkadaşlar, hani eşek altın yapacak diye eşeğin arkasını bekliyorlar ya, biz de aynı onlar gibi buzağların arkasını bekliyoruz arkadaşlar. Buzağı ne yapacak diye bekliyoruz yani. Devamlı kontrol ediyoruz. Aslında altını getsek altın bunu emer daha. Ben altını buna bir emzireyim de hayvanın karnı bir doysun. Bunun sütü çok maşallah arkadaşlar. Süt meselesine de gelince arkadaşlar bakın şimdi şu eş muhabbeti. Hayvanlara eşini niye yediriyorsun, eşini niye yediriyorsun diye soranlar da var. Hayvanına eşini yedirip beni arayan, bana video gönderen arkadaşlar da var arkadaşlar. Teşekkür eden arkadaşlar da var yani. Adam ineğe doğum yapmış. İnek eşini atmış. İnek başına geçmiş. Eşini yiyor. Eline almış telefonu, videosunu çekmiş, bana göndermiş arkadaşlar. Yani bu tarz üreticilerimiz de var. Bize karşı gelen üreticilerimiz de var. Yani duruyor duruyor arıyor, ineğin sütü olmaz, ineğin sütü olmaz. Al kardeşim ha. Sütü olmaz dediğin inek. Ha, bu inek eşini yiyor yani. Yedi bu inek eşini. Maşallah süte bak. Dünyanın sütü var hayvanda.
Zaten bizim için fark etmiyor ki süt olsa ne olur olmasa, bizim için günde 5 litre süt yapsın yeter. Ki bu hayvanlar 5 litreden fazlasını yapıyorlar yani. 7 litre, 8 litre, 10 litre süt üreten hayvanlar var burada. Ha, süte bak arkadaşım ya. Hah, al süt bak. Bak oo. Buzağı içemiyor bile arkadaşlar ha. Ah, bu hayvanlar eşini yiyen hayvanlar yani. Ha. Ha, dört memesi de dolu. Ha. Şakır şakır süt, her yer süt. Al iç Barış iç. Al oğlum. Bu da aynı şekilde. Bunun da sütü çok arkadaşlar. Altın keşke benimle gelseydi, altını bunu emzirirdim ya. Ben altını buraya çıkartayım, o buralardan kaçak kaçak emer vallahi. Yani eşini yemeyen inek süt, eşini yiyen ineğin sütü olmazmış yani. Böyle bir rivayet var. Biz öyle bir şeyle karşılaşmadık burada bugüne kadar. Bizim ineklerin sütü iyi yani. Süt üretiyorlar. Yavrularını doyuruyorlar. Yavrularına da yetiyor. Hiçbir sorun sıkıntı yok. Ha, eşini yemiş inek mesela. Yani bunları biz gösteriyoruz arkadaşlar. Bir tane kardeşim var mesela. <clears throat> Nerede o? Kırıkkale'de mi Çankırı'da mı bir yerde. İnekleri doğum yaptı. Geçen konuştuk işte geçenlerde. Abi diyor 21 tane ineğim doğum yaptı diyor. 20 senede yedirdim diyor ineklerin diyor. Hiçbirine de bir şey olmadı diyor. Yani biz bu eş mevzusunu size illa yedirin, İlla şunu yapın bunu yapın demiyoruz. Biz burada yaşadığımız olayları anlatıyoruz. Bak eşini de yedirirseniz hayvanların üreme potansiyelini yükseltirsiniz arkadaşlar. Gülseren emiyordu, düştü. Ne oldu Gülseren, düştün mü kızım? Aynen arkadaşlar bakın. Bu rota, bu rota. Bak bak ayakta duramıyor hayvan. Bak sarhoş gibi geziyor bak. İçeride süt peynirleşmiş. Bak kakasını yapacak şimdi. Bu rota arkadaşlar. Bu ishalde su kaybı yok. Ancak bu da çok tehlikeli. Aslında bunun bir gün süt içmemesi lazım bu hayvanın arkadaşlar.
İshal gibi değil ama bu da ishal yani. Bu da ishalin değişik bir türü. Bunda da başlangıç var. Barış'ta da başlangıç var. Barış başlamış. Buna da içireceğiz şimdi. Barış'a da müdahale etmezsek Barış da 3-5 saat sonra bunun gibi ayakta durmakta zorlanacak arkadaşlar. İshalin tedavisi böyle. Yani iğnesi var arkadaşlar. Antibiyotiği falan var da biz kullanmıyoruz antibiyotik falan. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ben bu ishali önlemek için çok şey denedim. Mesela hayvan doğdu, ağız sütünü içti. Hemen kaya tuzu verdiğim oldu. Hani ishali önlemek için olmadı. Yumurta içirdik, olmadı. Bir takipçimiz erik hoşafı önerdi. Panter. Kaçakçı panter. Hırsız panter. Herkesin sütünü çalıyorsun sen oğlum. Erik hoşafı. Bak şimdi gitti onu emiyor ha. Erik hoşafı denedik, olmadı. Hayvanın ağız sütünü sağdık. Buzağa enjekte ettik, olmadı. Probiyotik içirdik, olmadı. Hepsi ishal oldu arkadaşlar. Hepsi oldu yani. Oluyor yani. Ne yaparsak yapak oluyor. Çaresini bulamadık yani. İshali önleyemiyoruz. Ama çok şükür ishali tedavi edebiliyoruz yani. Tedavi ediyoruz. O yüzden de hayvanlar sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar arkadaşlar. Çok şükür. Bunların gene emiş, hayvanların emiş saati değişti arkadaşlar. Bunlar normalde öğlen saatinde emmezlerdi. Bu saatlerde emmeye başladılar yani. Bu da Ayfer. Ayfer de burada emiyor. Görki de burada emiyor. Görki büyüdün oğlum lan maşallah. Oy maşallah maşallah. Kızım. İshali önlemeye çalışıyoruz yani. Araştırıyoruz. Hala araştırıyoruz. <laughs> Bir şey bulamadık arkadaşlar. Olmuyor. Ha, Panter bunu yem bak emeceksin ha. Bunu yeme oğlum. YouTuber bu da. YouTuber'ın annesi. Neymiş? Eşini yiyen ineğin sütü olmazmış. Maşallah. Gel. Mete'nin düve de burada. Bu da salmış memeleri. Bunda çok süt var arkadaşlar.
Eşini yiyen ineğin sütü olmazmış. Bu süt nereden geldi acaba buraya? <laughs> Hadi yürü kızım, orada yürü. Arzu da emecek arkadaşlar. Arzu da kalkmış annesini arıyor. Heh, gel em kızım gel. Gel. Gel kızım. Heh. Arzu da emecek. Heh, bir de vurur bak hele. Arkadaşlar video 22 dakika olmuş. Ben altını getireyim buraya da. Altın buralardan kaçak göçek. Emebilirse emsin, yazık ya. Hayırdır kızım, sen ne yapıyorsun? Bu da kendine yer aramaya başladı arkadaşlar. Bu da doğum yapacak da. Gerçi bunun daha günü var herhalde ama sancısı gelip gidiyor. Kızım. Dur bakalım bu ne doğuracak. Memesi şişmiş. Aslında bunun daha günü olması lazım ama 20 günü var. Belki de 20 gün önce tohumlanmıştır. Tutmuştur. Dur kızım, dur. Altını getireyim ben arkadaşlar. Biraz buralarda meme arıyor. Buraya getireyim de burada emsin. Gel Altın, gel oğlum gel. Gel ben buradayım gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel gidelim gel, sana bir anne bulalım gel. Gel oğlum gel. Gel sana bir anne bulak gel lan gel. Ben seni bir emzirttireyim gel. Gel senin annen hayırsız oğlum gel. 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 Gel oğlum gel. Gel o anne değil gel. Gel sen bana, ben sana anne bulacağım gel. Gel oğlum gel. Gel buradan geç. Gel koçum gel. Gel aslanım gel. Hadi. Geç şuradan. Gel oğlum hadi. Heh. Gel peşimden gel. Gel ben sana meme bulayım da. Emzireyim seni gel. Gel oğlum. Yürü gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Gel oğlum gel. Gel. Gel koçum gel. Gel. Gel aslan parçası gel. Heh, bunu em hadi. Bunu emebilin oğlum. Onlarda süt yok.
Herkül'de de süt yok. Herkül'de süt yok. Herkül'de süt yok altın. Babasını emecek. Heh, onu em. Dur kızım. Dur da emsin kız. Dur. Gel hoştan emelim altın gel. Gel oğlum gel. Hoştan emelim gel. Mete'nin düve yemelim gel. Heh. Heh, gel. Bunu em arkadan. Ha, ha oğlum tut. Maşallah. Maşallah oğlum. Ha, arkadan em oğlum. Yapış. İnek yapma lütfen. Bırak emsin kızım. Hem memen rahatlar, sen de rahatlarsın kızım. Ha. Bak sütlerin akıyor yere. Dur. Ha, kendi yavrum da geldi. İkisi de emsin kızım ha. Ha yavrum bak, ha, yavrun emiyor. Dur. Hoştayım bak Mete'ye söylerim sana ha. Aferin kızım. Hop vurma kaldırma. Dur emecek kızım dur ha. Heh. Hoştayım. Yazık arkadaşlar ya. Vallahi yazık bu hayvana. Bir acıyorum. Heh, tuttu. Ha yavrun bak yavrun ha. Heh. Em oğlum ha. Em. Dur kız. Aha, Yoncan'ın annesine gitti. <laughs> O emziyor arkadaşlar bakın ha. Altın gel oğlum gel. Orada süt yok. Şurada var süt bak gel. Heh. Şunda şunda. Heh. Şuna git. Heh. Onu em işte. Heh. Dur kızım. Bağlarım bak hoştayım seni. Arkadaşlar bir inek başımıza ne işler açtı işte görüyorsunuz değil mi? Hayvan ondan geçiyor ona, ondan geçiyor ona. Karnı aç ne yapsın? Yazık hayvanın karnı aç arkadaşlar. Aç. Onda da süt yok oğlum gel. Süt şurada bak. Aha şunda çok süt var. Şunu bir tutabilsem var ya. Ha, şunu bir tutabilsen. Dur kızım dur. Dur Hoştayın. Bak yavrumu tutarım senin ha. Hoşik. Gel.
Hah, bak kendi yavrunu emiyor bak. Heh. Heh. Dur inek. Arkadaşlar ben bunu bağlayayım da bir. Hatice yemeyecek yazık. Ben bunu bağlayayım da bir emzireyim arkadaşlar. Zaten videoda 28 dakika olmuş. Gel altın gel, süt yok oğlum oralarda gel. Heh. Onda da yok süt, gel. Gel şuna bir bakalım gel. Gökün annesine bakalım gel. Şu emzirir mi acaba, gel bakayım. Gel oğlum. Gel hadi şuna gidelim gel. Şunun annesine gidelim gel oğlum. Heh. Dur, orada da süt gel. Gel. Heh. Burada süt var bak aha şunda. Şunda süt var oğlum. Onu emebilirsen em hadi. Dur kızım emzir sen de kız. Dur kız. Kendi yavrusu da emsin. Heh. Heh, dur. Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Ben şu ineklerden birini bağlayayım da bu hayvanın karnını bir doyurayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Gel altın gel oğlum gel. Ben şunu bağlayayım da seni bir emzireyim gel.